Köprüler yalnızca iki yakayı birbirine bağlamakla kalmaz, aynı zamanda insanlığın mühendislikteki ilerlemesini de simgeler. Tarih boyunca inşa edilen köprüler toplumların gelişimine ve medeniyetlerin yayılmasına büyük katkı sağlamıştır. Bu yapılar zorlu coğrafi engelleri aşarak ticaretin, kültürlerin ve fikirlerin akışını mümkün kılmıştır. Her biri dönemin teknolojik bilgi birikimini ve estetik anlayışını yansıtır. Köprülerin ötesinde yer alan mühendislik harikaları ise insanlığın sınır tanımayan yaratıcılığının ve azminin bir göstergesidir. Köprülerin dışında kalan büyük mühendislik projeleri arasında tüneller, barajlar ve gökdelenler öne çıkmaktadır. Tüneller, yer altından geçiş sağlamak için genellikle kaya ve toprak gibi zorlu zeminlerde inşa edilir ve dayanıklılık için özel kaplama sistemleri kullanılır. Barajlar ise suyun kontrolünü ve depolanmasını amaçlar. Devasa beton bloklar ve suya dayanıklı malzemelerle güçlendirilir. Gökdelenler, yüksekliğin ve estetiğin bir araya geldiği yapılardır. Çelik ve betonun birlikte kullanıldığı iskelet sistemleri sayesinde rüzgar ve deprem gibi dış etkilere karşı dirençli hale getirilir. Her bir proje kendi teknik gereksinimleri ve güvenlik standartları doğrultusunda tasarlanır ve uygulanır. Mühendislik harikalarının inşası sırasında pek çok zorlukla karşılaşılmıştır. Zorlu arazi koşulları, malzeme eksiklikleri ve teknik sınırlamalar projelerin ilerlemesini zaman zaman sekteye uğratmıştır. Ancak mühendisler yenilikçi çözümler geliştirerek bu engelleri aşmayı başarmıştır. Yeni inşaat teknikleri, dayanıklı malzeme kullanımı ve yaratıcı tasarımlar sayesinde projeler başarıyla tamamlanmıştır. Bu süreç mühendisliğin yalnızca bilgi değil, aynı zamanda yaratıcılık ve azim gerektirdiğini bir kez daha göstermiştir. Mühendislik harikaları modern toplumların gelişiminde önemli bir rol oynar. Geliştirilen yeni teknolojiler ve yapılar yaşam kalitesini artırırken ulaşım, iletişim ve sağlık gibi alanlarda büyük kolaylıklar sağlar. Ancak bu ilerlemelerin çevre üzerinde de çeşitli etkileri bulunmaktadır. Doğal kaynakların kullanımı, enerji tüketimi ve atık üretimi gibi faktörler sürdürülebilirlik açısından dikkatle değerlendirilmelidir. Gelecekte mühendislik projelerinin hem toplumsal fayda sağlaması hem de çevreye duyarlı olması büyük önem taşıyacaktır. Bu nedenle yenilikçi çözümler ve yeşil teknolojiler giderek daha fazla ön plana çıkmaktadır.